Alanya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü tarafından sokak hayvanları için özel olarak tasarlanan Mamamatik Pugedon hizmete girdi. Mamamatik Pugedon, vatandaşların atacağı 1 lira karşılığında sokak hayvanları için mama bırakacak. Sosyal belediyecilik anlayışı ile çalışmalarına devam eden Alanya Belediyesi, sokak hayvanları için de yenilikçi projeler yürütüyor. Bu kapsamda sesli uyarı teknolojisine sahip Mamamatik Pugedonlar Türkçe dahil olmak üzere 4 dilde vatandaşlara seslenerek mama bağışlamalarını istiyor. Güneş enerjisinden yararlanarak çalışan Pugedonlar kent genelinde 12 farklı noktada faaliyete geçti. Batı Sahil Bandı yürüyüş yolu üzerinde bulunan Kardeş Şehirler Parkı 13 Nolu Sahil Büfesi önüne koyulan ilk Pugedon'un tanıtımını yapan Alanya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Saim Kanlı, projenin sokak hayvanları için çok önemli olduğunu belirtti. Vatandaşların Pugedon'a atacağı 1 lira gibi cüzi bir miktar karşılığında sokak hayvanlarının karnının doyurulmasının mümkün olduğunu belirten Müdür Kanlı, sokakta yaşayan can dostlarımız için teknolojinin de imkanlarını kullanarak böyle bir projeyi hayata geçirdik. Vatandaşlarımız da duyarlı davranıp 1 lira ile bu projeye destek olabilir ve sokak hayvanlarının karınlarını doyurabilirler, dedi.
Evet, hayvan dostu belediyecilik anlayışımızda her geçen gün sokaktaki yaşayan can dostlarımıza bir nebze daha kaliteli, olumlu, birlikte yaşamanın verdiği hazzı yaşatmak adına güzel şeyler yapıyoruz. Teknolojinin de bize verdiği olanaklardan yararlanarak otomatik besleme makineleri ile şehrimizin muhtelif yerlerine şu an 12 yerde otomatik besleme makinelerimiz var, Pugedon dediğimiz. Bu 1 lira halkımız da 1 lira atarak yoldan geçerken zaten makinalarımız da uyarıyor. 1 lira atarak bütün sokakta yaşayan, beslenmeye muhtaç hayvanlarımızı beslemek adına bir çalışma başlattık.
Alanya Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü olarak sokak hayvanlarının yaşam kalitesini arttırmak adına çeşitli çalışmalar yürüttüklerini belirten Müdür Kanlı, vatandaşların da gönüllülük esasına dayanan destekleriyle daha iyi işlerin ortaya çıkabileceğini söyledi. Sokakta yaşayan dostlarımızın refahı için el ele verelim, onlara sıcak bir yuva hissi yaşatalım. Müdür Kanlı, tanıtımın ardından Pugedon'a 1 lira atarak sokak hayvanları için ilk desteği verdi. Yerli ve yabancı misafirler de projeye destek sağladı.
Dostlarımızı besleyelim. Alanya Municipality. Alanya Municipality thanks for your attention that you show to street animals.